Ceren podyumda.
Mm. It's feeling good. I need to loosen up a little. Right about now. I'm creeping up on you. Yeah, it feels like gonna catch ya. Oh, nothing you can do, so why not give in to the pleasure? Oh, all this goodness washing over you. When's the last time you felt truly free? Oh, move your body now, trust your mind and come to space.
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben Kendall Jenner benim arkadaşımmış.
Kendall Jenner?
Arkadaşımmış. Onu izlemeye gidiyorum.
Onu izlemeye gidiyorsun. Vanya.
Ben kombinine bayıldım. Sadece tek bir şey isterdim. O da böyle bir tane çiz, sivri ucu çizme giyseydim ve pantolonu onun içinde soksaydın. Çok tarz dururdu.
Onu da denedim de.
Hatta ben o çizmeleri de gördüm. Ben şey düşündüm, muhtemelen öyle kombinlersin diye düşündüm. Çok güzel dururdu eğer öyle yapsaydın. Ama bu halini de çok beğendim. Sadece dediğim gibi çizme isterdim.
Teşekkür ederim.
Dilara.
Ben de e, üzerindeki tasarım değil mi? Çok güzel görünüyor. Pantolonuna çok bayıldım. Çok güzel meçlemişsin. E, bir tek ayakkabı konusunda kararsız kaldım. Onu bil- bilmiyorum. Puan kırmayacağım. Çantan da bence çok uyumlu görünüyor.
Teşekkürler.
Su.
Ee, ben de e, üstlerini sevdim, pantolonu sevdim. Ee, çantan olabilir, sorun yok ama ayakkabı çok abiye kalmış kıyafete göre.
Evet.
Aa, çok yabancı duruyor orada.
Aslında bu abiye bir ayakkabı değil ya. Çok spor.
Sen normalde bu ayakkabıyı giymezdin sanki.
Güçlü bir ayakkabı.
Bana başka bir hani öyle geldi. Kesinlikle sen giymezsin.
Ya çizme de giyebilirdim ama bunu, bunu da sevdim yani giyerken.
Ha, ben çok beğenmedim.
Çizme de olabilirdi.
Betül, puanları görelim bu arada.
Aynı şeyler. Ayakkabıyı sevmedim Öykü Hanım.
Var mı sormak istediğin?
Ben de ayakkabıyı hiç beğenmedim.
Yok.
Olmadı.
Yani tek tek soracak olsak dört derdim.
Peki efendim Emel'ciğim.
Ee, ben de beğendim, özellikle e, bustiyeri çok beğendim. Sadece o saten ip değil de e, pantolonun kumaşından bir iple arkası onu o yoksa diğer hepsi tam çok güzel.
Evet, olabilirdi, evet. Doğru, mantıklı. Teşekkür ederim.
Hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim Güzide Hanım.
Bu üzerindeki üstü daha evvel görmüştük. Bir etekle giymiştin.
Yani, eee, evet, etekle çok kötü olmuştu.
Evet.
Sonra yorum aldım sizden, böyle yıkamalı bir pantolonla falan deneyin diye.
Evet.
Onu öyle bir denemek istedim bunu da.
Hı hı. Güzel yapmışsın. Çok daha doğru bir kombin olmuş bence.
Teşekkür ederim.
Çünkü eteği hatırlıyorum. O zaman da söylemiştim hani o etek için bayağı ince bel gerekiyor.
Evet, evet.
Yani daha hani e, sen de çok ince belin var. O açıdan demiyorum. Sakın yanlış anlama beni.
Ya, o zaten benim üzerime alt tarafı, evet.
Seni çok beğeniyorum. Sadece yani senin proporsiyon, yani vücut proporsiyonuna olmamıştı. Onu söylemeye çalıştım. Senin daha böyle yüksek bel e, şeyler, yani yüksek bel etekler giymen gerekiyor. Mesela yüksek bel pantolon da sana çok yakışıyor. E, dün giydiğim beyaz jean e, biraz yüksek beldi mesela. Çok beğenmiştim üstünde. E, şimdi olmuş. Pantolonun e, böyle kapalı durunca ayakların etek gibi duruyor.
<chuckles> Şey aslında bu pantolon düz bir pantolon ama paçası kısa geldiği için lastikle böyle içeriye doğru çevirerek şuraya yaptım.
Yanları galiba değil mi? Saçların da çok güzel. Tam bu kombinin saçı olmuş. Makyaj. Tabii ki ben e, söylediğim gibi, söz verdiğim gibi bugün size düşük vermeyeceğim. Ama düşük de vermemem için gayet güzel e, kombinler yapmışsınız.
Teşekkür ederim. <chuckles> Çok mutlu oldum. Bu artı bir çok güzel. <chuckles>
Şimdi e, üzerindeki bendim korse. Ben sadece renklerinin şeyle karışık sevmedim. Keşke düz olsaydı pantolon rengi olarak.
Pantolon?
Çünkü korse o kadar kendin bir star parça olduğu için e, artık aşağıda daha sakin olması gerekiyor renk olarak. Kesim olabilir. Bu tarz kesimler artık moda bu sene. İnşallah yakında biter. Hiç beğenmedim bir şey. Ee, ayakkabımı da çok spor buldum. Çok daha avantgard, çok daha heykelsel, çok daha bunu tarzını devam edecek bir ayakkabı görmek isterdim.
Çizme olur muydu peki? Sivri uçlu.
Eğer topuk heykelsel ve topuk böyle bir e, üstündeki gibi bir şeyse olabilir. Kapalı da olur tabii ki.
Sizin iki gün önce dediğiniz bir marka vardı ya, onu giyecektim altına kıvırıp.
Hı hı.
O olabilir.
Ama onundaki e, şey de çok geniş.
Evet.
Olmaz bu içindeki sokamaz.
İyi ki giymemişim.
Evet. Onun da dar bir paça bir e, içinde olur.
Evet.
Ee, ayakkabını beğenmedim. Hatta kapalı ayakkabı olmalı. Hiç böyle parmak göreceğimiz ayakkabı olmamalı.
Evet, şuralarım açık olduğu için açık.
Nasıl?
Açık olduğu için üstüm açık bir ayakkabı istedim aslında.
Evet ama çok sert bir parça.
Hı hı.
Ee, pantolon da da öyle. Ee, şeyde çanta enteresan olabilir. Çok da onda şeyde bir şey söylemiş. Sapayı sevmedim. Yani bu heykelsel durumu e, olayı bitiriyor artık. Yani başka yerde dikkat çekmemek lazım.
Evet.
Çok güçlü bir üst giydin. Bunu taşımak çok zor. Kombine yapmak da çok daha daha zor.
Evet. Benim de bununla ilgili kafam karıştı zaten yine.
Evet.
Böyle yazıyorum, hemen görüyorsunuz ne yazacağım diye. Böyle yazacağım artık. Ama sen anladın, değil mi? Ne verdim sence?
Yani şöyle bir kıvrım oldu. Ya üçtür ya ikidir. Bu kıvrımdan dolayı.
Neydi?
Ya üçtür ya iki. Şurayı gördüm.
Ben iki de sana vermem bu korse giyen kıza iki vermem.
Ha.
Ama üç kombinden dolayı.
Teşekkür ederim.
Şimdi Kendall tabii Z kuşağının ilham perisi. Sana yakın demeyeyim, o daha eklektik. Yani daha böyle farklı dönemleri, farklı tarzları, çok modernle çok klasiği çok güzel karıştırıyor. Tabii model olduğu ve o dünyanın içinde olduğu için de bunu çok kolay yapabiliyor. Mesleki bir yatkınlığı var. Bir eşofmanın altına çok abiye bir terlik giyebiliyor. Fakat ondan o kadar emin oluyor ki kendi çok beğendiği için biz de beğenmek zorunda kalıyoruz. Yani aslında oraya bir tavır koyuyor.
Hı hı.
Şimdi bu üzerindeki gerçekten çok iddialı ve çok güzel. Ee, ben bunu kesinlikle eğer Kendall giyseydi denimle giyeceğine eminim. Yukarıdaki avantgard, aşağıdaki daha vintage, daha retro.
Hı hı.
Bunlar birleşir mi? Birleşmez. Ee, birleşmesi için ayakkabının, makyajın, saçın bambaşka olması gerek. Ee, bakınca güzel duruyor. Tabii ki bir defileye gidebilirsin ama ortaya bir Kendall iddiası koyduğumuzda bir Kendall ta- tarzı görmek istiyoruz. Onu da ancak denimle yapabilirdin. Ama ben yine de bu kendi tarzını tutturmandan ben hala çok mutluyum. Ee, ama bugün olmadı.
Teşekkür ederim.
Bu da mı gol değil demiştim.
Bu da gol değil.
Bu da gol değil.
İkinciyi de denedim, olmadı.
Artık görmediğim bir yere saklanacak galiba.
Evet. <chuckles>
dört nokta üç toplamda on beş nokta üçte günü tamamlıyorsun Ceren.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.